Şimdi burada benim gördüğüm tespitim şu. Eğer satıcı motive ise çok daha rahat satıyorsunuz. Eğer satıcı motive değilse yüksek rakamlar oluyor. Sizi zorluyor. Mecburen almak durumunda kalıyorsunuz. Şimdi motive ise bu işi daha iyi yapıyorsunuz. Burası benim daha önceki bir müşterimin yeriydi. Bu müşterim T-Yapı projesinden tanıştık, bir işlem yaptık. Gerçekten kendisi de böyle bakış açısı düzgün, satmaya niyetli, sizi dinliyor, teknolojiyi seviyor. Yani bilgileri doğru verdiğin zaman kabul ediyor. Çok fazla da yorum yapmıyor. İstişare edip sonuca gidiyorsunuz. Buraya biz Beylikdüzü'ndeydi projesi. Ben burayı satmayı düşünüyorum. Yardımcı olur musunuz? Tabii ki. Seve seve. Gittik oraya. Bir iki müşteri geldi. Sonra ama bu proje çok güzel. İçini kendisi çok özel yapmış. Özel ilgilenmiş. Boyasına kadar ilgilenmiş. Çok titiz bir arkadaş. Bir müşteri geldi. Ablamı alacağım. Ablam Almanya'da, bir görmem lazım dedi. İşte geldiler ayrıca. Biz de gittik. İlk müşteri zaten. Gelen ilk müşteri geldi. Baktı etti falan. Beğendiler. Video çekebilir miyiz? Zaten biz videosunu falan hazırlamıştık. Kendisi de çekti. Gitti. Dönüş olmadı. Ne oldu dedim. Yani bir gelişme var mı? Bekliyoruz. Haber gelmedi. Açıkçası ümidi kesmiştik. Sonra bir akşam bir telefon geldi. Mülk sahibi Almanya'da. Erdinç Bey buraya dedi biz talibiz. Biz istiyoruz. Ne yaparız, ne ederiz? Şartları konuştuk. Tabii bunları yaparken brokerlarımızla istişare ediyor. Farklı bir iki durum oldu. İstişare ederek devam ediyoruz. Tamam dediler. Ne yapalım, ne edelim ama tabii o arada bizim profilimize bakmışlar. Remax Arena'ya bakmışlar. Bizi incelemişler. Çok güzel bir şey. Çünkü Avrupa'da Remax daha bir belli bir yere oturmuş. Daha çok güvenilir firma. Sonra tamam burayı düşünüyorsanız mülk sahibiyle istişare ettik. Fiyatı netleştirdik. Kapora gönderelim. Hiç itiraz etme. Tamam dediler. Arkadaşlar gerçekten bu bir güvencedir. Remax Arena'ya olan ve danışman olan bir güvencedir. Hiç kimse bu zamanda biz bazen 10 bin lira bile alamıyoruz. Hiç vermiyorlar hatta. Hiç vermiyorlar. Ama eğer siz sisteminizi güzel kurarsınız, güzel de güvenilir bir şirketlerde çalışırsınız, ofisinizde güvenli olursa, arkadaşınız da başarılı olursa bu her zaman önümüze gelir arkadaşlar. Bu başarıyı ben sizlerle beraber görüyorum. Kendimizi bir alkışlayalım. Gerçekten arkadaşlar bakın ciddi söylüyorum. Bizi takip ediyorlar. Yani her danışmanı takip ediyorlar. Sonuçları da işte bu oluyor. Size güven oluyor. Güven oldukça da müşteri potansiyelimiz artacak. Ben de başladığımda bu 2018'de buraya ilk geldiğimde ya heyecanım vardı ama ne yapacağımı bilmiyordum. Sağ olsun brokerlarımın desteğiyle biraz giriştik yaptık oradan buradan ama şuna bakıyorum sonuçta. İyi işlem yaptığınız zaman mutlaka müşteri sizi bırakmıyor. Tabii siz de biz de müşteri doğum gününde farklı günlerde aramamız gerekiyor. Biraz konuyu açtım ama hani tecrübe olarak paylaşmak istiyorum. Herkesin bir hikayesi var. Sonra geldiler, baktılar. Biz tabii özel ilgi aldık, getirdik, havaalanından aldık, oraya götürdük, buraya getirdik. Şu cümle çok güzel. İki cümleyi seviyorum ben bu meslekte. Bir tanesi bana söyledikleri için söylüyorum. Diyor ki Erdinç Bey siz bu işin uzmanısınız zaten. Doğru söylüyorsunuz. Bunu çok güzel bir cümle. Bir de şu da güzel. Ya inanın harfiyen söylüyorum. Allah diyor iyi ki sizi karşıma çıkardı. Yani o kadar güvensizlikler yaşamış ki insanın. Bu hepimiz için söylenebilir. Yani kişisel olarak algılamayın. Ama gerçekten bir çalışan, bir danışman için çok önemli bir cümle. Biz hem sizlerle hem kendimle de gurur duydum. Mesleğime olan sevgimden dolayı daha iyisini yapacağız inşallah. Başarılı olacağız. Güzel bir satış oldu. Tabii bu satışın ana temeli, ana fikri güven. Güven olduğu için bizim ofisimize o parayı gönderdim. Yoksa göndermezlerdi. İyi bir satış oldu. Ben hepinize iyi satışlar, başarılı satışlar, bereketli satışlar diliyorum arkadaşlar. Tamam.